Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Roblox'ta kendi evcil direkt bir seçime sunulduk ha. Kedi, köpek çok var. <laughs> Tavşanım hiç yok. <laughs> Ben tavşan seçsem ne olur? Bu büyüyecek değil mi? Bence tavşan seçmeliyiz. Adına da... <laughs> Hayır. Daha farklı bir şey olmalı. Yani. Şöyle bir evcil hayvan ismi de çok uygun olmaz gibi ya. Sevimli gelebilecek bir isim olmalı. Ruby. Aa, Ruby aslında çok sevimli. Rengine de uyuyor. Neydi? Yakut'tu değil mi? Aynen. Koko! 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 Selam Koko. Artık geri babacın benim. Babacım niye arkama geçiyorsun sen? Evet, eğitim şart oldu <laughs> arkadaşlar. Evet gençler, böyle uzun süreli oynayabileceğimiz bir Roblox oyununa benzettim ben bu oyunu. Çunku. Merhaba. Gel Koko gel. Koko'ya şimdi yemek yedireceğiz. Koko gelecek burada. Yiyecek, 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 yiyecek. Ve Koko senin bunu yemen yıllar sürebilir ama Koko. Sen bunu burada yerken biz daha ufak bir şey var mı? Aa, Koko'nun yediği yemekler bana para getiriyor. Koko seni sonsuza kadar yedireceğim. <laughs> Oy, Koko iyi gömmüş ha. Ben arkada bir şeye bakıyordum. Oy. Oy. Koko sen bayağı açmışsın. Koko sen bunu da yerken ben şuradaki sandıklara bakmaya gideyim. Bunlar ne? Bunlar evcil hayvan mı? Aa, Toby, Loki. Adam bütün YouTuber'ları toplamış herhalde. Şimdi biz buradan evcil hayvan çıkarıyoruz. Ama ben Koko'yu çok seviyordum. Oğlum bu ne saçma şey. <laughs> Evcil hayvan dedim, bir bağlılık gerektirmez mi? Aa, şurada ready yazdı. Ready yazan her şeye tıklamak doğru değil ama yani hediye kutusu olduğu için paramız gitmeyecek. <laughs> Tuk tuk tuk. Seni büyüyünce Sivas Kangalı yapacağız. Tavşan olman dışında hiçbir sorun yok. Aa, dur bakayım. Bir şey alabiliyor muyuz buradan? Koko onu yemeye devam ediyor. Tamam, henüz bir şey alamamışız. Burada da bir adet petimiz var ve ooo. Burada çok var evcil hayvan. Abinin evcil hayvanlardan Ha yo, burada bir kişi yokmuş la. Bir de dans ediyorlar. Tabi para var, huzur var. Bunlardan açıyorsunuz. Bize daha güçlü bir şey lazım. Yani daha çok para getirebilecek, daha çok şey yiyebilecek. Minik tavşanımızı yormamamız gerekiyor yani. Şimdi ilk paramla direkt sandık açmam ne kadar doğru bilmiyorum ama bak şu kutular o 750 diyor. Yo yo yo. Koko Koko iptal. Koko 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 dur lan dur. Koko sevimli olduğun kadar zeki olsaydın hiç uğraşmazdık bunlarla. Aferin Koko, ne yaptın sen? He, ilk yumurtamızı mı alacağız? Ha bak, burada görevlerimiz de var bu arada. Henüz yapamıyorum. Bir baktım, iki baktım, üç baktım, beğenmedim. Şuradan bir tane kutu açacağım. Genelde bunlarda bir ekstra şanslıyım. Yani test edeceğiz bakalım. Aç oğlum, yumurtamdan ne çıkıyor? Kedi. Peki burada şey var mı? Parayı böyle hani elması paraya çevirdiğimiz bir şey. Sanki yok gibi. Alınacak şeyler de birazcık pahalı geldi bana, bilmiyorum. Buna 1 diyor, buna 3 diyor. Niye? Ve bir tane mi evcil hayvan taktım? Yok, iki tane taktım. Aha, Harley'miş senin adın. Harley deyince aklıma niyeyse zeki bir şeyler geliyor. Gerçi kediler zeki olur. Bu iyi yiyor bu arada. Oğlum ne oldu şimdi? Bana bir sürü bir şeyler Ne? Bu para ne? 3-4 tane başarım geldi bir anda ve zengin olduk. Burada kedimiz de bir tane hediye kutusu kırıyordu. Dedim ki videoyu durdurayım birazcık kasılalım dedim. <laughs> Bu gene şey gibi oldu. Baksana oğlum, böyle bir para yok. Herhalde bir şey başardık da yanlışlıkla anlamadım. Koko gel buraya Koko. Koko hala bir şeyler yemenin peşinde. Koko bitirsin onu. Bize de bedava yumurta falan diyor. Evet demin de dedi bunu. Yo gelmemiş. Şuradan bir tane hediye aldım. Şunu aldım. Oğlum bu para normal değil ama bir saniye. Oo, gelen evcil hayvanlara bak. 9000'likten açabiliyorum. Açıyorum. Altın bir ineğim oldu. Peki şu gülen surat gelir mi? He, altın bir ineğim daha oldu. Takasa gerek yok. Daha <laughs> bekle. Evet, 3 tane ineğim oldu. Ben niye bu kadar ineğim oldu benim? Senin adın Zoe, senin adın Milo, senin adın Coco, senin adın da Harley. Bir tane daha açıyorum. Ve evet. <laughs> Buradan çiftliğe doğru gidiyoruz herhalde, ben anlamadım. Bu kadar ineği ne yapacağım ben? Bir anda bana gelen para mara artmaya başladı. 3, 2 ve yeni bir hediye daha geldi. Aynı demin de böyle bir şey aldım. Ne oluyor oğlum? Herhalde bu görev arkadaşlar ya. <laughs> Benlik bir şey olmayabilir, evet. Yiyin bakayım oğlum, siz nasıl yiyorsunuz görem. Hepiniz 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 ısır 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 ısır. Oy, gayet iyi yiyorlar bu arada. O zaman ne kadar evcil hayvan alabiliyoruz yanıma? Şu an 4 tane alabiliyormuşum. Koko, kedi. Ben bundan sonra inekçi oldum abi. Bakayım. Oo, bunun bak canı bayağı varmış bu arada. Tamam, bunlar bununla uğraşırken biz de sanki şuraları bir yerleri açabiliriz. Bak biri orada rank atlıyor. Açıl susam açıl. Evet, sanki burada yiyebilecekleri daha büyük şeyler olur diye düşünüyorum. Ama burada bayağı bir hediye kutusu var ya. Bunları açsak mı? Evet, bu arada evcil hayvan bağlılık deyip yani Koko'yu direkt yok etmem biraz ayıp oldu ama bunun seviyesini biraz arttırabiliriz bence. Bak bu oyunlarda genelde en çok kaybettiğim şey ne oluyor biliyor musun? Gelip burada gezmiyorum. Ha, bunları böyle altına mı çeviriyoruz? Koko'mu bunny yapmak istiyorum. Kokom hayır ya. Peki Koko'ma bir şey olmadı değil mi? Lan Koko gitmiş. Abi şimdi buna da deniyorum. İnşallah gitmezsin Johnny. Neyse tamam, kedinin gitmesine sevindim. <laughs> O zaman birazcık daha pahalı kutulardan açabiliriz abi. Şu an onlar hediye kutusunu hala yiyorlar bu arada. 100 binlik bir kutu var burada. Bir de 31 binlik var. Ben bundan şansımızı zıttına çevirip bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Ama Golden Monkey oğlum var ya, hep şanslı olurum dedim. Hep şanssız şeyler çıktı ya. Bir tane daha açalım. Golden Bear. Bir ayıcığımız oldu. Bir de maymuncuğumuz oldu. Bunlar birazcık daha güçlüymüş bu arada. Ya o yüzden iki tane ineği rahatlıkla eleyip bu iki arkadaşı oyuna sokabiliriz. Evet. Hoş geldiniz aramıza. Senin adın Lucy, senin adın da Chloe'ymiş. Tamam. Sizi geliştiremiyor muyuz ya? Bak burada başarımlar var. He, upgrade'i daha yeni açmışız. Bak pet güçlerini falan buradan arttırıyoruz. Bak başa koymamışlar. Ne kadar akıl karıştırıcı. Hız çok önemli mi? Mesela ben hayvanlarıma güç basayım bütün paramla. More diamonds olabilir.
Orb mort bir şeyler. Birazcık da hızlı gidelim ya. Evet, çok ağır koşuyorum çünkü. Ya aslında her şeye birazcık ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu ne? 80 bin mi? Kanka siz bunu 7 yılda anca yersiniz. Buraya buraya buraya. Acaba bir sonraki bölümde ne açılacak? Şu an aralarındaki en sevimli hangisi? Ben maymuna birazcık kilitlendim ama. Artık noob evresinden de çıkıyoruz herhalde. Aynen. Abi aslında şu an bunlar birazcık güçlü ya. Bunların her birini farklı bir paraya yönlendirebilirim. Ve bir tanecik daha bir şey almışız. Ha bu ne du? Gene böyle ekranımda bir şeyler yazmıştı demin de. Evet, gene fazlasıyla bir şeyler verdi. Oğlum bu oyunun eli çok mu bonkör, bana mı öyle geliyor? Şimdi o kadar çok basit hayvan çıkarttık. Ha bak burada da bir tur altın var. Burada da bir tur altın var. Ha bak şurada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Göremiyorum ki. Burası forest egg yazıyor. He, bunlar sahil yumurtaları. Anladım, tamam. Yani hepsinin bir teması falan var. O zaman abi birazcık daha parayı iyi değerlendirebileceğimiz şeylere yönelip. Yani mesela şundan böyle birkaç tane açıp. Evet, maymun mesela basit. Full basit geliyor abi. Böyle istemiyorum. Ana alama geldi. Ama bak bunların güç olarak birazcık sıkıntısı var. Ama şöyle de bir şey var. Eğer gidip bunların kıymetlisini çıkartabilirsek bunlar bize çok daha güçlü olarak gelir. Abi tekrardan altınlara geldik. Çünkü her türlü basit çıkarıyorum gibi geliyor. Neyse, yeni bir şey. Ve son paramı da buna gömüyorum herhalde. Oğlum bu kasalardan. Aa, tilki çok iyi ama. Bu kasalardan birazcık zor şeyler çıkıyor anladığım kadarıyla. Şimdi iki tane ineğimiz daha vardı ya abi. Onları da maalesef devre dışı bırakıp yerine tilkiyle lamayı koydum. Evet. Şu an inek olayımız da kalmadı galiba. Gitgide değişiyoruz. Şimdi de Amazon hayvanlarıyla uğraşıyorum. Tilki bayağı hızlı gidiyor bu arada. Bütün hayvanlarımız şu an altın oldu ama şöyle de bir olayımız var abi. Şu elmasları biraz daha harcayabiliriz. Yani mesela. Oy, gayet iyi. Son olarak da okey. Sanki yaptık. Bunların yeme olayı birazcık fazla arkadaşlar. Bunlar bayağı yiyor. Baksana şu tipe. O zaman artık bu boyutta bir şeye saldırabilirler herhalde. Bu ne bu arada? Banka kasası gibi duruyor. Oy, 14-15K. Wow. Tamam, demek ki olay bunlarmış abi. Ve şu an şurayı açabilecek paraya sahibim. Güzel. Bu ne? Aa, sahil tarafına geldik. Evet, o yeni yumurtalar da açılmış olmalı şimdi. O 225 vermiş, şura şura şura. Bunlar bununla uğraşırken ben de şu yeni yere bakayım. Neymiş bunun olayı? Diyor ki 9 tane hayvan ver, bir tane al. Yapalım mı öyle bir şey? Birazcık elmas lazım. Bunu da bir denemek istiyorum. Koko'dan sonra bütün hayvanları olan <laughs> aşkım öldü falan diyormuş. Bak burada çok elmas yok gibi. Bunu bitirsinler. Şurada bir yerde elmasa göndereceğim. Bir anda zengin olabiliyorsunuz bu oyunda, çok garip. <laughs> Tabii kime göre neye göre. Şimdi burayı açmak için 400 bin istiyor. Evet, maalesef birazcık uzun yol. Ha, buradan <laughs> aldığımız elmas da az bu arada. O zaman hediye kutularındaki şansımızı deneyelim.
Bak abi sol altta 3x damage diye bir şey yazıyor ve lucky event diyor. Biz herhalde event'e denk geldik. Yani böyle oyunların içinde böyle belirli zamanlarda olan ultra yüksek kazanımlı etkinlikler. Etkinlikler. O gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Artık 50 bin 50 bin olur olduk. Ve şuradan abi bunu alıp artık elmasımı verin bana. Ne geliyor? Kaç elmas geldi? Çok elmas geliyor. Hala da geliyor. Daha da geliyor. Wow, tam 20 bin oldu. Tamam. O zaman abi şuradaki evcil hayvanlarımın aynen şu şekilde abi ne diyor? He, 12 tane de diyor. Oo, ben 5 tane yapsam olur mu? Ve yeni bir şey geldi. Bu ne? Rakun geldi. <laughs> Peki o zaman şöyle bir şey yapsak. 3 tane de birleştiriliyormuş bu arada. Ama bunun seviyesi büyük ihtimalle düşüyor. Şu an bizim 4 evcil hayvanımız var. 4'ü de burada ve yeni gelen rakun maalesef çok da güçlü değil. Hatta no değil. Şöyle hepsini bir birleştir diyorum. Tık tık. Fırında ne var? Oo, 54'lük bir adet maymunumuz geldi. Tamam, güzel. O zaman canım lamam. Bir devre dışı kal. Ve maymun devreye girsin. Tamam. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi evcil hayvanlarımızla oynadığımız Roblox bu şekildeydi. Her birine altın parıltılı. Sana Koko diyeceğim geçici bir süre. Hanginize diyeceğim? Koko'ya en çok hangisi benziyor? Lan tavşanım da yok ki. Tamam Lucy, sana Koko diyeceğim artık. <laughs> Her neyse, evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunun gibi böyle birkaç Roblox daha oynayacağız. Afiyet kardeşim. Yiyin kardeşim. Yani event'e denk geldiğimizden sanırım ama evet fazlasıyla geliştik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.